Hoş geldin. Bugün seninle birlikte e, Platon'un kaleminden çıkan o önemli diyaloglara dalıyoruz.
Evet, Sokrates'in hayatının son demleri değil mi? Oldukça kritik ve dramatik bir dönem.
Kesinlikle. Elimizde Sokrates'in savunması var, Kriton, Phaeton.
Ve tabii ki Euthyphron. O da önemli bir başlangıç noktası sunuyor bize.
Aynen Euthyphron. Şimdi amacımız ne? Senin de bildiğin gibi karmaşık konuları hem hızlı hem de şey, derinlemesine kavramak istiyorsun.
Hı hı. Yani sadece özet geçmek değil, işin özüne inmek.
Tam olarak bu yüzden Sokrates'in o etik anlayışını, ölüme karşı duruşunu, o meşhur sorgulanmış hayat fikrini.
Bütün bunları adım adım hapishane hücresindeki o son anlara kadar takip edeceğiz, değil mi?
Evet, evet. Senin için netleştireceğiz ama sadece bilgi aktarımı değil, biraz da böyle vay be dedirtecek detayları yakalamaya çalışacağız.
Güzel. O zaman hazırsak başlayalım mı?
Hazırsan M Ö üç yüz doksan dokuz Atina'sına, felsefenin o en çarpıcı anlarına doğru bir yolculuğa çıkalım.
İlk durağımız dediğin gibi Euthyphron diyaloğu. Sokrates mahkemeye gidiyor, meşhur davası için.
Hı hı.
Orada mahkeme binasının önünde Euthyphron diye biriyle karşılaşıyor. Bu adam kendini dini konularda bayağı bir uzman sanıyor.
Evet, bu karşılaşma önemli çünkü Sokrates'in neden dinsizlikle suçlandığına dair ipuçları veriyor sanki.
Kesinlikle bir bağlam sunuyor.
E, Euthyphron'un kendi durumu da acayip ilginç ama değil mi? Kendi öz babasını cinayetle suçluyor.
Evet, evet. Sebep de şu. Babasının bir işçisi başka bir köleyi öldürmüş. Babası da bu işçiyi bir çukura bağlayıp yetkililere haber vereyim derken adam orada ölmüş, ihmalden yani.
Ve Euthyphron bunu dindarca bir davranış olarak görüp babasını mahkemeye veriyor. Üstelik tanrıları örnek gösteriyor, Zeus'un babası Kronos'a yaptıklarını falan.
Aynen. Kendinden çok emin, dindarlık konusunda her şeyi bildiğini düşünüyor.
İşte tam burada Sokrates devreye giriyor o klasik yöntemiyle.
Hı hı.
Madem bu kadar iyi biliyorsun, diyor, anlat bakalım. Dindarlık dediğin şeyin özü nedir? Yani bir eylemi dindar yapan o temel özellik, Platon'un deyimiyle eidosu ne?
Tabii bu soru kendi davası için de çok kritik. Çünkü kendisi de dinsizlikle suçlanıyor.
Kesinlikle bir hazırlık niteliğinde.
Euthyphron'un ilk cevabı ne oluyor? Şey diyor, dindarlık tanrıların hoşuna giden şeydir.
Gayet basit bir tanım gibi duruyor başta ama Sokrates hemen itiraz ediyor.
Diyor ki, iyi de mitlere bakarsak tanrılar sürekli kavga ediyor. Birinin sevdiğini öbürü sevmiyor. O zaman aynı şey hem dindar hem dinsiz mi olacak?
Çok mantıklı bir itiraz. Bu tanım çöküyor tabii.
Bunun üzerine Euthyphron tanımı biraz değiştiriyor. Diyor ki, dindarlık bütün tanrıların sevdiği şeydir. Hah, İşte şimdi daha kritik bir soru geliyor Sokrates'ten. Asıl düğüm noktası burası belki de.
Ne soruyor?
Diyor ki, peki bir şey dindar olduğu için mi bütün tanrılar onu sever, yoksa bütün tanrılar onu sevdiği için mi o şey dindar olur?
Oo, dur bakalım, bu çok önemli. Yani bir eylemin değeri tanrıların onayına mı bağlı, yoksa eylemin kendisinde zaten bir değer var da tanrılar bu yüzden mi onu seviyor?
Aynen öyle. Bu, felsefe tarihinde Euthyphron ikilemi olarak bilinen meşhur soru işte. Ahlakın kaynağı ne? Tanrı mı yoksa Tanrı'dan bağımsız bir iyi mi var?
Vay be! iki bin beş yüz yıldır tartışılıyor bu soru.
Sokrates'in tezine peki? Diyor ki, tanrıların sevgisi bir sonuçtur, bir eylemin dindar olmasının nedeni değil. Dindarlığın özü, tanrı sevgisinden önce gelir.
Euthyphron ne yapıyor peki bu sıkıştırma karşısında?
Euthyphron bocalıyor tabii, net bir tanım veremiyor, fikirleri sürekli değişiyor, hatta kendisi bile ya Sokrates diyor, söylediklerimiz bir türlü yerinde durmuyor, senin ataların gibi heykeller yapıyor sanki.
Daidalos heykelleri gibi, evet.
Sonunda da işim var gibi bir bahane bulup sıvışıyor oradan.
Bu diyalog bize şeyi gösteriyor ama Sokrates geleneksel dini kabulleri sorguluyor evet ama bu onun ille de ateist olduğu anlamına gelmiyor. Daha çok anlama çabası var.
Kesinlikle. Ama işte bu sorgulayıcı tavır, o dönemin Atina'sında bazı kesimler tarafından yanlış anlaşılmış, belki de dinsizlik olarak damgalanmasına yol açmış.
Çok muhtemel. İşte tam da bu suçlamalarla yüzleştiği yere geliyoruz şimdi. Sokrates'in savunması.
Platon'un en güçlü metinlerinden biri. yetmiş yaşındaki Sokrates, beş yüz bir kişilik bir jüri önünde Atina mahkemesinde.
Suçlamalar ciddi, gençleri yoldan çıkarmak ve şehrin tanrılarına inanmayıp yeni tanrılar yani daimonionlar getirmek.
Savunmasına başlarken ilginç bir şey yapıyor. Önce diyor ki, benimle ilgili eski köklü ön yargılar var. Önce onlarla savaşmalıyım.
Hani şu Aristofanes'in Bulutlar oyunundaki gibi havada gezen, laf ebeliği yapan, doğa olaylarını inceleyen tuhaf bilge imajı.
Aynen. Ben öyle biri değilim diyor. Ne doğa felsefesiyle uğraşırım ne de sofistler gibi para karşılığı ders veririm.
Peki bu bilgelik ünü nereden geliyor o zaman? Onu açıklıyor mu?
Açıklıyor. Arkadaşı Kairefon gitmiş Delphi kahinine sormuş, Sokrates'ten daha bilge biri var mı diye, kahin de yok demiş.
Sokrates bunu duyunca şaşırmış tabii. Nasıl olur demiş, ben bir şey bilmediğimi biliyorum.
İşte bu kehaneti anlamak için bir yolculuğa çıkmış. Kendini bilge sananları sorgulamaya başlamış. Politikacılar, sairler, zanaatkarlar.
Ve ne görmüş?
Görmüş ki Politikacılar aslında pek bir şey bilmiyor ama çok şey bildiklerini sanıyorlar. Şairler güzel şeyler yazıyorlar ama çoğu zaman ilhamla yazdıkları için ne dediklerini kendileri bile tam bilmiyorlar. Zanaatkarlar kendi işlerinde ustalar ama bu ustalığı her alana yaymaya çalışıp bilmedikleri konularda da ahkam kesiyorlar.
Yani hepsi bir tür cehalet içinde aslında, bildiklerini sanma cehaleti.
Aynen. İşte o zaman Sokrates anlamış ki, kahinin dediği doğru olabilir. Kendi bilgeliği, eğer varsa, bilmediğini bilmekten kaynaklanıyor.
O ünlü sözü yani, bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir.
Evet, asıl bilgenin Tanrı olduğunu, kendisinin görevinin ise bu ilahi işareti, yani kehaneti ciddiye alıp insanları sorgulamak, onlara kendi bilgisizliklerini göstermek olduğunu düşünmüş. Bir nevi tanrısal bir görev.
Ama bu sürekli sorgulama hali insanları rahatsız etmiş tabii, güçlü düşmanlar edinmiş bu yüzden.
Kesinlikle. Savunmasında suçlayıcısı Meletos'u sorgularken kullandığı mantık da çok etkileyici.
Evet, orası çok iyi. Mesela şu gençleri kim daha iyi yapar sorusu.
Hı hı. Meletos önce yasalar diyor, sonra Sokrates sıkıştırınca yargıçlar, meclis üyeleri, tüm Atina halkı derken iş şuraya varıyor. Neredeyse bir tek Sokrates gençleri bozuyor, geri kalan herkes düzeltiyor.
Sokrates de diyor ki, bu mantıklı mı? Atlarda bile bir kişi ya da çok az kişi onları iyileştirir, çoğunluk ise bozar. Gençler için durum tam tersi mi yani?
Çok zekice bir karşılaştırma. Meletos'u köşeye sıkıştırıyor.
Bir de şu var, kimse bilerek kötülük yapmaz argümanı.
Evet. Diyor ki, eğer ben gençleri bilerek bozuyorsam, onların kötüleşip bana zarar vereceklerini de biliyor olmam lazım. Kimse bile isteye kendine zarar gelmesini istemez. Demek ki ya bozmuyorum ya da bilmeden bozuyorum.
Eğer bilmeden yapıyorsa da cezalandırılması değil öğretilmesi, eğitilmesi gerekir diyor.
Aynen. Dinsizlik suçlamasına gelince, orada da Meletos'u kendi içinde çelişkiye düşürüyor.
Nasıl yapıyor onu?
Meletos bir yandan Sokrates'i yeni tanrılar, daimonionlar icat etmekle suçluyor, diğer yandan da onu tamamen ateist, yani hiçbir tanrıya inanmamakla itham ediyor.
İkisi bir arada olmaz tabii.
Sokrates de bunu vurguluyor. İddianamede daimonionlara, yani ilahi şeylere inandığım yazıyor. Peki diyor, ilahi şeylere inanan biri nasıl olur da tanrılara inanmaz? Bu tanrıların çocuklarına inanıp da tanrıların kendilerine inanmamak gibi olmaz mı?
Mantıksal olarak çürütüyor suçlamayı.
Ama sadece savunma yapmıyor Sokrates. Aynı zamanda kendi felsefi duruşunu, yaşam biçimini de ortaya koyuyor cesurca.
Evet, o meşhur at sineği benzetmesi de burada galiba.
Tam burada. Kendini Atina devletine musallat olmuş bir at sineğine benzetiyor. Atina büyük, soylu ama biraz hantal, uyuşuk bir at gibi.
Kendisi de onu sürekli rahatsız eden, dürten, uyandıran bir at sineği.
Görevi ne peki?
Görevi Atinalıları uyuklamaktan kurtarıp erdem üzerine düşünmeye, ruhlarına özen göstermeye teşvik etmek. Ve diyor ki, beni öldürürseniz yerime kolay kolay böyle birini bulamazsınız. Ölümle tehdit edilseniz bile bu görevimden vazgeçmem.
Ve işte o an o en bilinen sözlerinden birini söylüyor. Sorgulanmamış bir hayat yaşamaya değmez.
Muazzam bir söz. Yani hayatın anlamını, amacını, değerlerini sorgulamadan geçen bir ömür yaşanmış sayılmaz demek istiyor.
Bu duruşu o kadar net ki suçlu bulunduktan sonra bile taviz vermiyor. Ceza olarak ne istersin diye sorulduğunda,
Evet, orası inanılmaz. Sürgün ya da para cezası önermek yerine diyor ki, ben bu devlete o kadar hizmet ettim ki aslında Pritaneion'da, yani devletin kahramanlarını ve konuklarını ağırladığı yerde ömür boyu bedava yemekle ödüllendirilmeliyim.
bu tabii yargıçları iyice çileden çıkarıyor.
Çıkarmaz mı? Zaten az bir farkla suçlu bulunmuşken bu sözlerden sonra çok daha büyük bir oy farkıyla ölüm cezasına çarptırılıyor.
Ölüm cezasını duyduğunda tepkisi nasıl?
İnanılmaz bir sakinlik ve metanetle karşılıyor, korkmuyor. Yargıçlara dönüp diyor ki, ölümden korkmak bilmediğin bir şeyi kötü sanmaktır, bu da bir tür bilgelik taslamaktır.
Ölümün ne olabileceğine dair iki ihtimalden bahsediyor.
Evet, diyor ki ölüm ya bir yok oluş, her şeyin bittiği derin, rüyasız bir uyku gibidir. Eğer öyleyse ne güzel bir kazanç.
Ya da diyor,
Ya da ruhun bu dünyadan başka bir dünyaya göç etmesidir. Eğer öyleyse orada geçmişin büyük kahramanlarıyla, Homeros'la, Odysseus'la, Hesiodos'la, diğer bilgelerle buluşup sohbet etme imkanı bulacağım. Bundan daha büyük mutluluk olabilir mi?
yani her iki durumda da ölüm korkulacak bir şey değil ona göre.
Aynen. Ve şu sonuca varıyor. İyi bir insanın başına ne yaşarken ne de öldükten sonra gerçek anlamda kötü bir şey gelemez. Tanrılar onu unutmaz. Mahkemeden ayrılırken de o meşhur sözü söylüyor. Artık ayrılma vakti geldi. Ben ölmeye gidiyorum, siz yaşamaya. Hangisinin daha iyi olduğunu sadece Tanrı bilir.
Tüyler ürpertici bir son ama hikaye burada bitmiyor, değil mi? Mahkumiyetten sonra infazı beklerken Kriton'la olan diyaloğu var.
Evet, Kriton diyaloğuna geçiyoruz. İnfazdan hemen önceki günlerden biri. Sabah çok erken, şafak sökmeden Sokrates'in yaşlı ve zengin dostu Kriton gizlice hapishaneye geliyor.
Amacı belli, Sokrates'i kaçırmak.
Aynen. Kriton yalvarıyor resmen. Gerekçeleri de var tabii. Birincisi, seni kaybedersem bir daha böyle bir dost bulamam diyor. Çok insani bir sebep.
Başka?
İkincisi, itibar kaygısı.
İnsanlar ne der diyor. Kriton'un parası vardı ama dostunu kurtarmak için harcamadı, cimrilik etti derler. Bundan daha utanç verici ne olabilir?
Bir de çocuklar meselesi var sanırım.
Evet, çocuklarını yetim bırakacaksın. Onların eğitimi, geleceği ne olacak? Onlara karşı da sorumsuzluk etmiyor musun diye soruyor. Bunlar gerçekten güçlü argümanlar.
Peki Sokrates'in tepkisi yine aynı kararlılık mı?
Yine aynı sarsılmaz duruş. Kriton'u dinliyor sakince, sonra o bildik sorularını sormaya başlıyor.
Ne gibi sorular?
Sevgili Kriton diyor, biz her zaman neye değer vermemiz gerektiğini konuşmadık mı? Çoğunluğun yani kalabalığın ne dediğini mi kulak asmalıyız, yoksa bir konuda gerçekten bilgili olanın yani hakikatin kendisine mi?
Yine aynı tema, çoğunluk değil, doğruluk.
Evet. Mesela diyor, spor yapan biri herkesin tavsiyesini mi dinler, yoksa sadece işin uzmanı olan doktorun veya antrenörün mü?
Mantıklı.
Peki diyor, beden için durum böyleyken ruh için yani adalet, güzellik, iyilik gibi daha önemli konular için çoğunluğun fikrine mi uymalıyız?
Ve oradan şuraya bağlıyor sanırım. Önemli olan sadece yaşamak değil, iyi yaşamaktır.
Aynen. İyi yaşamak da onurlu ve adil yaşamaktır. Şimdi kaçarsam adil ve onurlu davranmış olur muyum diye soruyor.
İşte tam bu noktada o müthiş bölüm geliyor. Yasaların konuşması.
Evet, Sokrates diyor ki, tam biz kaçmaya hazırlanırken düşünsene Atina'nın yasaları ve devlet karşımıza dikilse ve bize sorsa.
Sanki yasalar canlanıyor ve Sokrates'i sorguya çekiyor. Çok güçlü bir edebi araç bu.
Eğiten, koruyan biz yasaları ve bu şehri yıkmaya mı çalışıyorsun? Bir vatandaş olarak bu şehirde yaşamayı seçtin, yasalarımızı beğenmiyorsan gitme hakkın vardı ama kalmayı seçtin. Bu bizimle zımni bir anlaşma yaptığın anlamına gelir.
Yani bir tür toplumsal sözleşme fikri var burada, değil mi? Devletle vatandaş arasında karşılıklı bir yükümlülük.
Tam olarak. Şimdi diyor yasalar, bu anlaşmayı çiğneyip kaçarsan bize ihanet etmiş olursun. Hem de seni haksız yere mahkum eden biz değiliz, insanlar. Sen şimdi bize, yani seni yetiştiren yasalara karşı gelerek yanlışa yanlışla mı karşılık vereceksin?
Çok ağır sorular.
Dahası da var, kaçtın diyelim diyorlar, nereye gideceksin? İyi yönetilen bir şehre gitsen seni yasa düşmanı olarak görüp dışlarlar. Daha kötü yerlere gitsen orada yaşamanın ne anlamı kalır? Çocukların için mi kaçıyorsun? Onları yabancı diyarlarda mı büyüteceksin? Yoksa burada dostlarına mı emanet edeceksin? Kaçsan da ölsen de dostların onlara bakacaktır.
Yani kaçmanın hiçbir şeyi çözmeyeceğini, hatta daha kötü yapacağını söylüyorlar.
Evet.
Üstelik diyorlar, öteki dünyaya gittiğinde oranın yasaları seni nasıl karşılar sanıyorsun? Buranın yasalarını çiğnemiş biri olarak mı?
Sonuçta Kriton ikna oluyor mu?
İkna oluyor. Sokrates'in argümanları karşısında diyecek bir şey kalmıyor. Sokrates de son söz olarak diyor ki, bu sesler kulağımda çınlıyor Kriton. Başka bir şey duyamıyorum. Bırakalım öyleyse. Tanrı'nın gösterdiği bu yoldan gidelim.
Ve kaçmıyor, ilkelerine sadık kalarak ölümü beklemeyi seçiyor. İnanılmaz bir tutarlılık.
Gerçekten öyle. İşte bu noktadan sonra son durağımıza Phaidon diyaloğuna geliyoruz.
Yani baldıran zehrini içtiği gün. En hüzünlü ama belki de felsefi olarak en yoğun diyaloglardan biri.
Kesinlikle. Ortam hüzünlü tabii, dostları ağlıyor, üzgünler. Ama Sokrates şaşırtıcı derecede sakin, hatta neşeli zaman zaman. Onları teselli etmeye çalışıyor ve ruhun ölümsüzlüğü üzerine son bir sohbet yapıyorlar.
Felsefenin bir ölüme hazırlık olduğu fikri burada çok belirginleşiyor, değil mi?
Evet, Melete Thanato. Sokrates'e göre gerçek filozof zaten bütün hayatı boyunca ruhunu bedenin arzularından, tutkularından, yanılsamalarından arındırmaya çalışır. Çünkü beden, ruhun gerçek bilgiye, yani o değişmez, şaşfat gerçekliklere, formlara veya ideallara ulaşmasına engel olur.
Duyularımız bizi yanıltır diyor yani. Gerçek bilgiye ancak akılla, düşünceyle ulaşılır.
Aynen, ölümse ruhun bedenden tam olarak ayrılmasıdır. Dolayısıyla filozof için ölüm korkulacak bir şey değil, aksine ruhun özgürleştiği, saf bilgiye daha da yaklaştığı bir an.
Bu tezi desteklemek için ruhun ölümsüzlüğüne dair kanıtlar sunuyor. Nelerdi onlar?
Birkaç ana argümanı var. İlki, karşıtların döngüsü argümanı.
O nasıl bir şey?
Diyor ki, doğada her şey kendi zıddından doğar ve kendi zıddına dönüşür. Uykudan uyanıklık, uyanıklıktan uyku, büyükten küçük, küçükten büyük gibi. Aynı şekilde yaşam ölümden, ölüm de yaşamdan gelmeli. Eğer ölümden yaşama bir geri dönüş olmasaydı, her şey eninde sonunda ölüp yok olurdu ve evrende canlılık kalmazdı. Bu döngünün varlığı, ruhun ölümden sonra da varlığını sürdürmesini gerektirir.
Hmm, ilginç bir döngüsel mantık. İkincisi neydi? Anımsama teorisi mi?
Evet, anımsama teorisi, savunmada da ima ettiği, burada daha detaylı açıkladığı bir fikir. Öğrenmek dediğimiz şey, aslında ruhumuzun bu bedene girmeden önceki hayatında bildiği şeyleri, özellikle eşitlik, güzellik, adalet gibi mükemmel formları hatırlamasıdır.
Yani biz bu dünyada mükemmel bir eşitlik görmesek bile eşitlik fikrine sahibiz. Bu bilgi nereden geliyor?
İşte Sokrates diyor ki bu bilgi bize duyularla gelmez, çünkü duyusal dünyada mükemmel eşitlik yok. Demek ki ruhumuz bu dünyaya gelmeden önce bu formları biliyordu.
Öğrenme sadece bir hatırlama sürecidir. Bu da ruhun doğumdan önce var olduğunun bir kanıtı.
Doğumdan önce varsa ölümden sonra da var olabilir tabii. Peki üçüncü argüman?
Üçüncüsü, ruhun formlara benzerliği argümanı. Affinity argument diye de geçer. Ruhun doğasına bakıyor. Ruh nedir? Görünmez, akılsal, düşünsel, değişmez olana yakın. Beden nedir? Görünür, duyusal, sürekli değişen, ölümlü olana yakın.
Yani ruh doğası gereği ölümsüz ve ilahi olan formlar alemine benziyor, bedense ölümlü olan fiziksel aleme.
Aynen. Ve diyor ki benzer şeyler benzer kaderleri paylaşır. Bileşik olmayan, basit yapıda olan şeylerin dağılıp yok olması daha zordur. Ruh da böyle basit, bölünmez bir yapıya sahip olduğu için bedenin aksine kalıcı ve yok olmaz olması çok daha muhtemeldir.
Ama dostları Simyas ve Kebes hala tam tatmin olmuyorlar galiba bu argümanlardan.
Olmuyorlar. Özellikle Kebes'in endişesi şu, tamam ruh bedenden önce var olabilir ve bedenden daha dayanıklı olabilir. Ama ya ruh da uzun süre dayansa bile, en sonunda belki birçok bedenden geçtikten sonra o da yıpranıp yok oluyorsa, ya da Simyas'ın dediği gibi ruh bedenin bir armonisi gibi ise, enstrüman, beden kırılınca armoni, ruh da yok olup gidiyorsa.
Evet, bu itirazlar da yabana atılır cinsten değil. Sokrates ne diyor bunlara?
Sokrates bu itirazları ciddiye alıyor ve daha derinlemesine yanıtlar veriyor. Özellikle ruhun basit, bileşik olmayan doğasının onun dağılmasını engellemeyeceğini, bir armoni gibi bedene bağımlı olmadığını, aksine bedeni yöneten ilke olduğunu tekrar vurguluyor. İlahi olana benzediği için kalıcı olduğunu savunuyor.
Sonra da ruhların ölümden sonraki akıbeti hakkında bir şeyler anlatıyor sanırım.
Evet, diyor ki hayatı boyunca felsefeyle uğraşmış, ruhunu arındırmış olanlar, ölümden sonra ait oldukları yere, tanrısal aleme, saf formlar dünyasına giderler. Ama ruhunu bedensel arzularla kirletmiş, dünyaya sıkı sıkıya bağlanmış olanlar ise ağırlaşır, yeryüzüne yakın kalırlar. Belki hayaletler gibi görünürler, belki de karakterlerine uygun hayvan bedenlerinde, mesela oburlar eşek, zalimler kurt veya şahin gibi tekrar bedenlenirler.
Yani felsefi yaşam sadece bu dünya için değil, ölüm sonrası için de bir hazırlık.
Tam olarak öyle. Bu yüzden gerçek filozof ölümden korkmaz. Hatta onu bir nevi hoş karşılar.
Bütün bu diyaloglar, yani Ütifron, Savunma, Kriton ve Faydon bize sadece Sokrates'in fikirlerini değil, aynı zamanda onun karakterini, tutarlılığını, cesaretini ve bilgeliğini de gösteriyor. Felsefe onun için gerçekten bir yaşam biçimiydi.
Kesinlikle. Soyut bir düşünce sistemi değil, her anına yansıyan bir duruş. Savunmadaki o meydan okuyuşu, Kriton'daki yasalara olan derin saygısı, Faydon'daki ölüme karşı o müthiş sükuneti, hepsi bir bütünün parçaları.
Ve bize bıraktığı en kalıcı miraslardan biri de galiba o bilmediğini bilme erdemi.
Evet, Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir derken aslında ne kadar çok şey bildiğini değil, bilginin sınırlarını bildiğini, entelektüel alçak gönüllülüğün önemini vurguluyordu. Sürekli sorgulamanın, öğrenmeye açık olmanın kapısını aralıyordu.
Sokrates'in hayatının bu son anlarına ve derin düşüncelerine yaptığımız bu yolculuk gerçekten etkileyiciydi. Onun için temel meselenin fiziksel varlık değil, ruhun sağlığı, erdem ve adalet olduğu çok açık. Peki, tüm bunlar sana ne ifade ediyor? Kendi hayatındaki dönüm noktalarında, zorluklarda hangi ilkelere tutunuyorsun? Bu soruyu bir düşün istersen.
Ve belki de şu soru. Bugün bizler neyi gerçekten bildiğimizi, neyi sadece bildiğimizi sandığımızı ne kadar ayırt edebiliyoruz? Acaba Sokrates gibi kendi sınırlarımızı dürüstçe kabul etmekle mi başlıyor gerçek bilgelik? Bu sorularla seni baş başa bırakalım şimdilik.
Bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kal.